Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva verilmiyor Muhammedsiz. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva verilmiyor Muhammedsiz. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Uzak cennetin yolları, girer müttaki kulları. Uzak cennetin yolları, girer müttaki kulları. Cennette Tuba dalları salınmıyor Muhammedsiz. Cennette Tuba dalları eğilmiyor Muhammedsiz.
Uzak cennetin yolları, girer muttaki kulları. Cennette Tuba dalları, salınmıyor Muhammedsiz. Cennette Tuba dalları, eğilmiyor Muhammedsiz.